booksiay dinleme odasına hoş geldiniz. Bugün ilk bakışta göründüğünden çok daha fazlası olan bir dizinin katmanlarını bir bir aralayacağız. Hazırsanız mister Robot'un şifrelerle dolu o karanlık dünyasına giriyoruz. İşte bu tek cümle, sadece bu cümle bile mister Robot'un ne kadar karmaşık ve ne kadar sorgulayıcı bir evrene sahip olduğunun kanıtı. Bu sözün zihninizde biraz dolaşmasına izin verin. Şimdi hikayeye en dış katmanından baktığımızda bize tanıdık gelebilir, dahi ama bir o kadar da sorunlu bir siber güvenlik mühendisi var, Elliot Alderson ve Phi Society adını verdiği hacker grubuyla birlikte dünyanın en büyük şirketlerinden biri olan E-Corp'u devirmeyi hedefliyor. Ama emin olun bu sadece buzdağının görünen kısmı. Ve işin ilginç yanı da tam burada başlıyor, biliyor musunuz? Dizinin yaratıcısı Sam Esmail bu hikayeyi ilk başta iki saatlik bir film olarak düşünmüş. Ama sonra fark etmiş ki bu hikaye iki saate sığmayacak kadar derin, sığmayacak kadar katmanlı. Ve ne kadar da doğru bir karar vermiş. Çünkü bu sayede her bir detayın birbiriyle konuştuğu, ilmek ilmek işlenmiş, inanılmaz girift bir anlatı kurma şansı buldu. Hadi o zaman ilk katmanı aralayalım ve ana karakterimiz Elliot'ın zihninin o derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Çünkü şunu unutmayın, mister Robot'u anlamanın yolu Elliot'ı anlamaktan geçiyor. İşte bu, bu soru dizinin tam kalbinde yer alıyor. İzlerken kendinize sürekli sormanız gereken soru bu. Gerçeklik dediğimiz şey algımızda ne kadar şekilleniyor? Bir anınıza düşünün, ya sizin gerçek dediğiniz her şey sadece ve sadece sizin zihninizin bir kurgusuysa? Çünkü Elliot'ın zihni bizimkinden çok daha farklı kurallarla işliyor. Ağır bir depresyonla, sosyal anksiyeteyle ve hatta çoklu kişilik bozukluğuyla mücadele ediyor. Yani onun gördüğü, deneyimlediği dünyayla bizimki asla aynı değil. İşte bu diziyi çözmek için elimizdeki ilk ve en önemli şifre. Aslında dizi bize şunu fısıldıyor, hepimiz bir şekilde kendi zihinsel labirentlerimizde yaşıyoruz. Ve Elliot, o da kendini dış dünyanın acımasızlığından korumak için kusursuz ve soğuk bir labirent inşa ediyor. Ve bizi, yani izleyiciyi doğrudan bu labirentin tam ortasına davet ediyor. Peki bu kadar karmaşık bir zihin, bu kadar iç içe geçmiş bir labirent ekrana nasıl yansıtılır? İşte burada bir sonraki katmana geçiyoruz ve yönetmen Sam Esmail'in sinematografik dehasına tanıklık ediyoruz. Quentin Tarantino filmlerinin o kendine has tarzını seviyorsanız Sam Esmail'in dünyasına bayılacaksınız diyebilirim. Uzun vurucu diyaloglar, popüler kültüre yapılan o kadar zekice göndermeler ve her bir karenin adeta bir tablo gibi tasarlandığı o estetik dünya, burada hiçbir şey rastgele değil, her detay o büyük hikayeye hizmet etmek için var. Sam Esmail'in dehası da tam olarak burada ortaya çıkıyor. O kamerayı sadece bir kayıt cihazı olarak kullanmıyor. Hayır, o kamerayı adeta bir anlatıcıya, bir karaktere dönüştürüyor.
Bizi Elliot'ın zihnine hapsetmek için bakış açısı çekimlerini kullanıyor, karakterin o sıkışmışlık hissini verebilmek için dar koridorlarda takip çekimleri yapıyor ve her şeyin üstünde bir kontrol olduğunu hissettirmek için de Tanrı'nın gözü çekimlerini. Her biri ustalıkla seçilmiş. Şimdi sıkı durun çünkü dizideki bu detaycılık seviyesi gerçekten akıl almaz bir boyutta. Düşünün, her sezonun bölüm adları bile kendi içinde bir konsept üzerine kurulu. Mesela birinci sezonda Mov gibi video formatlarından ilham alınırken, dördüncü sezonda dört yüz dört Not Found gibi hepimizin bildiği H T T P hata kodlarına dönüşüyor. Bu bile tek başına hikayeye bambaşka bir anlam katmanı ekliyor. İnanılmaz değil mi? Ve şimdi en derin katmana, yani dizinin toplumumuza ve o sarsılmaz sandığımız kontrol yanılsamasına yönelik o sert, o acımasız eleştirisine iniyoruz. Bu alıntı aslında dizinin finansal sistemler ve güç dengeleri üzerine yaptığı yorumun bir özeti gibi. Bize asıl gücün nerede olduğunu hem de çok acı bir şekilde sorgulatıyor. Dizi çok rahatsız edici bir iddiada bulunuyor. Diyor ki, bizler acı gerçeklerle yüzleşmek yerine dikkatimizi dağıtan şeyleri bilinçli olarak seçiyoruz. Kendimizi oyalıyoruz çünkü o büyük ve rahatsız edici sorulardan kaçmak istiyoruz. Peki bu bir seçim mi yoksa sadece çaresiz bir kaçış mı? İşte dizinin en can alıcı eleştirilerinden birine geldik. Seçim yanılsaması. McDonald's mı Burger King mi? Coca-Cola mı Pepsi mi? Sanki bize yüzlerce farklı seçenek sunuluyormuş gibi hissediyoruz, değil mi? Peki, gerçekten özgür bir seçim mi yapıyoruz yoksa bize sunulanlar aslında aynı bulanıklığın sadece farklı tonları mı? Ve işte bu düşünce bizi tekrar o labirent metaforuna geri getiriyor. Belki de özgür irade sandığımız şey, tıpkı bu görseldeki gibi duvarları çoktan çizilmiş bir labirentte bize sunulan yollar arasında gidip gelmekten başka bir şey değildir. Böylece bakın, bir hacker hikayesinden yola çıktık, bir zihnin en karanlık dehlizlerinden geçtik ve modern dünyanın en temel sorularıyla yüzleştik. Kısacası mister Robot bir diziden çok daha fazlası, günümüz dünyasına tutulmuş oldukça rahatsız edici bir ayna. Bu derinlemesine çözümlemeyi yaparken bize ilham veren booksiay web sitesinde yayınlanan İlknur Akpınar Yücedağ'ın kaleminden çıkan o harika yazıya da teşekkür etmeden geçmeyelim. Daha fazlasını merak ediyorsanız o yazıyı mutlaka okumanızı tavsiye ederiz. Ve en sonunda tüm o kaosun, o mücadelenin, o zihinsel savaşların arkasındaki o basit ama bir o kadar da güçlü motivasyonu görüyoruz. Elliot'ın tek bir isteği vardı. Belki de hepimizin içinde bir yerlerde saklı olan o istek. Dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek. Peki ne dersiniz? Kontrol gerçekten de bizde mi yoksa tüm bu kontrol hissi büyük bir yanılsamadan mı ibaret? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, hep birlikte tartışalım. Bu tarz derinlemesine analizleri seviyorsanız beğenmeyi ve daha fazlası için kanalımızı takip etmeyi sakın unutmayın. Başka bir çözümlemede görüşmek üzere.